Dallon b'Or'a hoş geldiniz. En azından Dallon b'Or ruhunu...
Dallon b'Or nedir abi?
<laughs> Ne yapalım lan, yatalım burada şey mi? Skeç mi çekelim sana Dallon b'Or diye?
Şey mi olacak? Ya Burnley Deplasmanı olmayacak mı bölümün adı?
Dallon b'Or olur ya. Dallon b'Or modunda çekeriz.
Burnley Deplasmanı Dallon b'Or Edition.
İstatistik gelecek onlar öyle pışık pışık şeyler gelecek. Evet.
Tamam hadi başla.
Bir daha mı gireyim?
Yok oğlum devam et. Tamam tamam.
<laughs> Öyle mi kesti gibi kesecek mi?
Ne olacak abi, bir şey yok.
Kesildim. Bir anda böyle yeniden başlayacakmış gibi bir ortam oluştu ama devam ediyoruz.
Tamam falan. Devam ediyoruz.
Yılın aslında ödüllerini seçeceğiz. Yılın teknik adamı olarak kimi seçmek lazım? İkinci yarıda aslında çok, yani şu anda çok büyük bir düşüş içinde Başakşehir ama yine Okan Buruk bence ön plana çıkıyor. Bence Sergen Yalçın dışında aday da net şekilde yok. Ama Okan Buruk bence en makulü çünkü ne olursa olsun bir takım ilk kez şampiyon yaptı. Şampiyonlar Ligi'nde çok hani sıra dışı bir performans dememekle birlikte olabilecek en iyilerden biri diyebilirim bu grup için. Yani korkunç bir grup için konuştuğumuzu unutmamak gerekiyor bence. United, Paris Saint-Germain, Leipzig'li grupta bayağı 4 maçın 90. dakikasına ümitli kafa kafaya ve hani puan alabilme ihtimali olacak şekilde girdiler. Birini kazandılar.
Hı.
Daha fazlası da olabilirdi. Yani Leipzig maçı acayip bir mücadele oldu vesaire. O yüzden ben yine Okan Buruk diyeceğim.
Ya ben de öyle diyeceğim büyük ihtimalle. Şeyde yani şey konusunda haklısın. Sergen Yalçın dışında rakip yok bence de. Çünkü Sergen Yalçın da ciddi rakip yalnız bak. Çünkü Okan Buruk bu sezon evet yani Şampiyonlar Ligi'ndeki performans beklentilerimizin ötesinde olsa da oyun olarak en azından. Yani ligde öyle bir dibe vurdular ki yani son şampiyon gibi diyemiyorsun şu anda Başakşehir'e.
Ama Şampiyonlar Ligi'nin de etkisi var onun.
Var var tabii ki var ama Sergen Yalçın 2020'nin tamamına yayılan bir dominasyonu var ligde.
2000 tamamlayan çok 2020'ye yayılan çok iyi performansı var ama şeyi yok. Hani sonuç noktasında bir şey yok. Mesela önde mi götür? Alanya gibi götürse ikinci yarıya ben Sergen Yalçın'a verirdim. Mesela önde hiç götürmedi, anladın mı?
Tamam ama yani çok problemli bir takımın başına gelmişti.
Öbüründe de böyle hani
Sonuç olarak oradan mesela şeye bakınca bak Kasım Aralık gibi geliyor Sergen Yalçın değil mi geçtiğimiz sezon?
iyi bir hocalık yaptı zaten. Hayır. Şeyde Ocak gibi geldi zaten yine.
Ha öyle mi?
Tabii. Direkt 2020'de direkt 2020 hocası.
Tamam yeni yıl. Oo, Abdullah Avcı o kadar kaldı mı ya?
Kaldı. Devreyi tamamladı. Devreden sonra kötü başlayınca ayrıldı.
Tamam. Yani geldikten sonra bak geldikten sonra sezon sonuna kadar aldığı puan ortalaması çok yüksekti Sergen Yalçın'ın.
Kendi transferini yapmadı yani.
O yüzden yapacak bir şey yok yani.
Doğru. Doğru.
Yapabileceğini maksimumunu yaptı. Bence bu sezon bu takımda da yapabileceğini maksimumunu yapıyor şu ana kadar. O yüzden onunki biraz daha böyle nasıl söyleyeyim sürdürülen bir Yani hep en azından iyi giden bir performans. Okan Buruk böyle çıktı. Şimdi biraz inişte. Ama yine de Başakşehir'i şampiyon yapması bile tek başına ve bu Şampiyonlar Ligi performansı bence de bir adım öne çıkartıyor Okan Buruk'u.
Hı hı. Ya pandemi dönemi Şampiyonlar Ligi hırpalanmasını hesaba katmasam daha yakın görürdüm. Zaten dediğim gibi benim iki adayım var. Üçüncü bir adayım yok. Ama Okan Buruk'un yaptığı daha acayip bir şey yani. Kaldık Şampiyonlar Ligi'nde mesela kötü oynasa yine bir soru işareti koyardım ama Şampiyonlar Ligi'nde de top oynattı yani.
Oynattı.
O sebeple ben de Okan Buruk diyeceğim. Yılın oyuncusuna kimi diyorsun? Burada da mı istikrardan yana kullansak? Gerçi Visca'nın en iyi sezonu değil, onu söyleyeyim.
Bence de değil. Ben İrfan Can Kahveci diyeceğim yılın oyuncusuna. Yani böyle çok acayip anormal istatistikler yok. Rakamlar, gol sayıları, asist sayıları böyle çok acayip değil. Ama zaten İrfan Can Kahveci de rolü itibariyle öyle bir oyuncu değil. Yani Başakşehir'in oyun içerisinde İrfan Can Kahveci'nin zaten 10-15 gol atmasına ya da 910 asist yapmasına gerek yok. Ya da öyle bir beklenti yok daha doğrusu. Öyle bir talep etmiyor takım yapısı İrfan Can'dan.
Hı hı.
Başka şeyler talep ediyor. O talepleri de ben çok iyi yerine getirdiğini düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'nin yıldızıydı net bir şekilde. Yani attığı 3 golden falan bağımsız diyorum tek maçta.
Tabii.
Oynadığı her maçta neredeyse fark yaratan oyuncu oldu Berkay Özcan'la beraber.
Tabii tabii. Göz önüne çıktı yani, Avrupa'da mutlaka izleyen ve talip olacak, transfer teklifi yapacak çok takım olacak.
Aynen. Tabii. Yani şimdi bak bu takımın en iyi oyuncusu Edin Visca diyoruz değil mi yıllardır?
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde ne kadar öne çıktı? Böyle ya kötü oynamadı.
Çok da yani böyle Visca ve diğerleri gibi olmadı.
Kötü oynadı demiyorum.
Ligdeki gibi olmadı yani.
Ama ve yani İrfan Can Kahveci bir şey gösterirken Şampiyonlar Ligi'nde mesela Visca onu göstermedi çok fazla.
Ben zaten son düşüş, yakın dönemdeki düşüşte Visca'daki düşüşün etkisi olduğunu düşünüyorum ben. Ona katılabilirim ama
Olabilir. O yüzden İrfan Can biraz sürpriz bir seçim olabilir. İnsanlara öyle gelebilir ama ben öyle diyeceğim.
benim seçimim de Alexander Sörloth. Çünkü biraz ilk 6 ay demeyeceğim. Çünkü Temmuz'a kadar sarktığı için lig biraz 7 aylık bir <laughs> dönemi kapsıyor. Trabzonspor şampiyonluk yarışına zaten tek sürükledi abi adam.
Evet.
Ve öyle bir sürükledi ki buradan Leipzig'e. Yani Leipzig belki Türkiye'de en bağdaşmayan futbol kulüp yapılarından bir tanesi. Çok farklı bir futbol oynuyorlar. Ya oraya transfer yapmak çok acayip bir şey. Ben 10 yıla bir falan görebileceğimizi düşünüyorum böyle bir transferi. Yani çok çok zor. Bence Leipzig hatta top kulüplerden bir tanesi oyun felsefesi olarak. Avrupa'nın top kulübüne oyuncu verdik buradan. Yani adam gitti diye de hani ödülden mahrum bırakmak istemedim. Bence en özel bireysel performans sonuçta bireysele veriyoruz. Ben Sörloth'a vereceğim.
Evet, olabilir. Tamam. Yani bundan da bir şey diyemem. Karşı çıkamam çok fazla.
Makul diyorsun. Makul buldun. Genç oyuncu.
Takıma en son vereceğiz.
Takıma mı verelim?
Takım da şey ya biraz. Hocayla çok paralel benim.
Benim de öyle.
Başakşehir diyeceğim.
Başakşehir. Zaten yani Okan Buruk'la alakalı söylediğimiz şeyler
Ki kulüp yapısı da şey olarak şey demeyelim yani sonuçta sempatik bir kulüp yapısı olmayabilir.
hemen hemen gösteriyor onu.
Yani kuruluş şekli vesaire, yani bir taraftar kültürünün üstünden inşa edilmemiş olması vesaire. Ama iyi yönetilen bir kulüp olduğunu düşünüyorum ben. Saha işte atıyorum şeyi var. CEO'su, sportif direktör gibi çalışan bir yapı var orada.
Var.
Teknik direktörün işine hiçbir şekilde karışılmıyor. Teknik direktör istediğini yapabiliyor. Takıma şekil verebiliyor. Abdullah Avcı da, Okan Buruk da gelir gel imzalarını atabildikleri bir yapı alan tanıyorlar hocalarına.
Bak
Oyuncular şey böyle hani antipatik bir oyuncu yok. Hepsi profesyonel işini yapan adamlar. Sevimli adamlar bence. O yüzden hani bir de başarı da elde etmişken, bu noktaya gelmişken şey yapamayacağım, hani önüne bir kulüp yazamayacağım.
ya bak %100 öyle. Şimdi yığınla şey söyleyebilirsin, tartışabilirsin Başakşehir'le alakalı ama şöyle bir gerçek var. Bu takımın yönetim şekli, idare şekli itibarıyla bence Türkiye'nin açık arası şampiyonluk adayları arasında. Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş bu takımların yönetim şekline göre
Profesyonellik bakımından kesinlikle çok.
açık ara yapmış durumdalar ya. Bak Bundesliga takımlarına, Premier Lig takımlarına en çok benzeyen yapı Başakşehir. Senin söylediğin gibi yani gerek transfer yapma şekilleri, gerek hocaya özgürlük sağlama şekilleri. Yani şimdi tamam Fatih Terim de özgür çalışıyor. Ama yani Galatasaray'da öyle şeyler oluyor ki
Fatih Terim'in özgürlüğü Galatasaray'daki ağırlığından kaynaklanıyor.
işte aynen abi onu diyeceğim ben de zaten. Öyle şeyler yaşanıyor ki yani ne oluyor ya bu kulüpte falan diyorsun. Fenerbahçe zaten öyle. Çok uzun zamandır öyle Fenerbahçe. Beşiktaş'ta da yani Ahmet Nur Çebi kulübün başına geldikten sonra da pek bir şey değişmedi. Bir değişeceğine dair beklentiler vardı. Yani aynı tas aynı hamam devam ediyor abi. Üç büyükler hatta dört büyükler. Ama Başakşehir orada başka bir şey gösteriyor. Başakşehir'in Avrupa'yı bir yapısı var. Söylenen tüm olumsuz şeylerin yanında olumlu da çok şey kattıklarını düşünüyorum ben o anlamda. Ama ne kadar örnek oluyor onu tabii kestirmek çok kolay değil. Yani daha doğrusu kestirmek kolay da bir şey söylemeye gerek yok çok fazla üzerine. O yüzden ya gerek yaşadıkları şampiyonluk sürekli üzerine koyarak gelmeleri. Yani oyun olarak da üzerine koydular, yapı olarak da üzerine koydular.
Hı hı.
Yani baktığın zaman hakikaten büyük takımların örnek alacağı çok şey var Başakşehir'de yönetim açısından.
Yani katılmamak mümkün değil.
Ya Bundesliga kulübü gibi yönetiliyor abi.
Öyle öyle.
Bundesliga kulübü ya. Vallahi bak.
Çok hani muhatabın belli, işlerin nasıl yürüdüğü belli.
Şeyleri iletişimleri çok iyi. Medya ile iletişimleri, sosyal medya kullanımları.
Aynen.
Bak orada da fark yaratıyorlar ya.
Mesela sadece bir şey anlatayım. Bir röportaj imkanı oldu ve işte herkesin talep ettiği bir sonuçta Başakşehir şampiyon oynayan bir takım olduğu için geçen Ocak ayında tam bir yıl önce Bir imkan oldu. Sonra medya ekibiyle bir araya geldik. İyi de bir ekipleri var. Oturduğumuzda şunu düşünmüşler mesela. Ben hiçbir kulüpte bu kadar bunun düşünüldüğünü zannetmiyorum. Her futbolcuyu mutlu edecek ve onu dışarıda bırakılmış hissettirmemek için kafalarına planlama yapmışlar. İşte hangi futbolcu hangi medya kuruluşuna nasıl konuşabilir? Hani bayağı her futbolcu, ya işte atıyorum. Herkes sonuçta Visca istiyor, herkes İrfan Can'la konuşmak istiyor ama 25 kişinin 25'ini de röportaj vereceği şekilde bir planlama yapmışlar.
Hmm.
Mesela oyuncunun mutluluğunu düşünen, işte nasıl daha iyi olur bunlara kafa yoran bir yapı. Hani bunlara kafa yordukça zaten ufak ufak farklar yaratıyorsun. Bence o bakımdan önemli. MVP verdik. Sen İrfan Can'a verdin, ben Sörloth'a verdim de Most Improved Player seçelim.
Genç mi Most Improved mu?
Most Improved seçelim çünkü genç böyle kafamda çok oturmadı.
Benim oturdu genç.
Söyle.
Rıdvan Yılmaz.
Doğru. Çok doğru. Rıdvan'ın çıkışı
Most Improved'a sokarsın onu.
o da olabilir.
Onu da sokarsın.
Rıdvan'a ben de verebilirim ya. Most Improved odaklı düşününce Taylan aklıma gelmiş. Çünkü saçma sapan bir yükseliş Taylan'ınki.
Tamam. Doğru.
Onu da katmak lazım ama Rıdvan'dan önde görmeyeyim. Çünkü Rıdvan tam 2020'nin tamamında bir çıkış yakaladı demek daha mümkün. Çünkü Caner Erkin de kesti abi bu çocuk. O kısım hep unutuluyor.
Tabii.
Son bölümde Caner'in önünde süre aldı ve başarılı da oldu. Bir süre sallantı geçirdi bu sezonun başına ama sonra tekrar aldı ve şu an milli takıma doğru ilerliyor. Ne kadar seçilmese de ki Tayland'da seçilmedi bu arada, ilginçtir. Ligin iki çıkış yapan oyuncu adayı da milli takım yüzü göremedi henüz.
Ya bak abi şeyi anlıyorum ben. Taylan'ın seçilmemesini anlıyorum bir yere kadar. Ben her zaman şeyi söylüyorum. Ben söylemeye de devam edeceğim. Abi
Milli takımda istikrar bir arada oynama alışkanlığındasın.
o anın en iyi oyuncusu milli takımda oynayacak diye bir şey yok abi. Tamam hak ediyor olabilir. Seçilmeyi bekliyor da olabilir. Ama şimdi orada oynayan bir oyuncu grubu var değil mi? Yani 3-4 oyuncu orada belli. İşte hocanın tercih 4 4-2-3-1'de tercih ettikleri 4-3'te işte aynen.
Mahmut, Okay. Mahmut da Okay oynatıyor yani defans orta.
Şimdi o çünkü öndeki oyuncularla oyuncular oynama alışkanlığı da var. Orada biraz alışkanlığa yer vermen lazım. Milli takım abi orası.
Abi tamam doğru ama ikisi de baş aşağı gidiyor şu anda.
Ya
Yani birisi takımında 11 oyuncusu değil. Okay da bu arada yedeğe düştü.
evet.
Hani şey olsa birisi istikrarlı gitse diyeceğim ki hani yedeğini de değiştirmiyor hani diyeceğim. Ama ikisi birden performans olarak kötüye giderken onu biraz o noktada onu biraz sorgulamak gerekir diye düşünüyorum. Rıdvan için de geçerli bence aynısı. Yani Rıdvan'ın da
Ya Rıdvan'da biraz daha farklı düşünüyorum ben. Rıdvan'ın sonuçta yani sol bek
yani yok.
yani yokluk. Yani çorak.
Yani
Şey kavruluyor yani orası. Orası kavrulurken hakikaten
mesela ben Ertuğrul'la sohbet ettim. Ertuğrul Ersoy'la.
Hı hı.
Le Havre'da biliyorsun beraber forma giyiyorlar Umut Meraş'la. Şu anda şeyi oynuyoruz falan dedi. İşte uzun top vurduruyorlar. İşte hani özel oyun kuran Avrupa'ya bir futbol oynamıyoruz dedi çocuk. Ondan biraz şikayet etti. Mesela Umut da orada kendini parlatacağı bir ortamda değil şu anda. Hani Umut da görevini yapıp işte ileri uzun vurup geriye yerleşen bir oyuncu. Şimdi Rıdvan'ın
Umut Meraş da zaten uzun vurmasa yani kısa vursa ne olacak?
yani evet <laughs> doğrusu yani o konuda da şey değilim. Hani kapasite olarak Rıdvan kesinlikle önde. Rıdvan'ın da bence ben bu arada ikisinin seçilmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden ben de oyumu tamam şey olmasa sen Rıdvan'a vermesen konuştuktan sonra Rıdvan'a verir de birimiz Rıdvan'a birimiz Taylan'a vermiş olalım. Ben de Taylan'a vereyim oyumu.
Tamam. Verelim.
O zaman 11'e geçelim mi? 11 ekranlara geliyor şimdi. Seyircilerimiz de görüyor. Buradan ben de sayayım.
Evet.
Beraber seçtik Emre Özcan'la. Bir araya geldik. Jüri.
Uzun uzun süreler boyunca
Socrates jürisi gibi yalandan bir socrates jürisi muhabbeti var ya.
aman öyle yapma orası kepazelik.
<laughs> Aslında Onur Erdem yani.
Ya öyle değil öyle değil. Hakikaten öyle değil de. Sonuçta ama onun seçtiği kişiler oluyor.
Genelde Onur Erdem diyebiliriz.
Yani abi şöyle ofiste kim var?
<laughs> Büyük ölçüde Onur Erdem.
Ofiste kim varsa o sırada onlar jüri yani.
Evet aynen. Onun gibi. Emre Özcan.
Ama kepazelik yani.
Burnley deplasmanı jürisi bir araya geldi.
Kardeşim yani biz yani izledin mi sen?
Hangisini?
Yani izliyor musun şeyi yarışmayı?
Ya sana lafları hazırladım ama ben katıldım biliyorsun.
Katıldın.
Ben oradan biliyorum jürinin kim olduğunu ya.
Nasıl sizinkinde kimdi?
Onur Erdem kafasına göre karar veriyordu abi.
Yok abi öyle değil.
Ben de öyleydi oğlum. Bayağı Onur Erdem söylüyordu bize. 3-0, 3-2 falan.
Abi kulağına geliyor onun. Öyle gelmiyor mu? Benim.
Biz de Zoom toplu <laughs> Zoom'dan yapmıştık biz.
Ha Zoom'dan yapmışsınız.
O yüzden
Ama ona da biri söylüyordu abi. İzleyen birkaç kişi söylüyor ona. Yani belirliyorlardı işte. Kim oldu belli değil abi.
skandal. Sana laflar hazırladım.
Muamma.
Ama bu skandal boyutu da bir renk katıyor. Çok belirsiz çünkü. Performanstan çok bağımsız bir değerlendirme.
Abi,
Neyse. Bu <laughs> biz o 11'imize dönelim.
neyse hadi bir şey diyecektim demeyeyim daha fazla.
Jüri kelimesi bizi buralara kadar çıkardı. 11'imize kalede Mert var. Kaysara, Epureanu, Marcao ve Caner'i tercih ettik savunmada. Ama savunmada zorlandığımızı itiraf etmemiz lazım. Kaysara çok net. Marcao net.
Ya Epureanu da
Marcao'ya partner bulmakta ve sol bek bulmakta biraz zorlandık. Rıdvan'ı mı koysak ya? Rıdvan'ı koy.
Epureanu da net aslında.
Bence Rıdvan'ı mı koyalım?
Oğlum Caner Erkin seçmişsin. Arkadaş Caner Erkin gelmiş ekrana.
Evet. <laughs> Evet abi.
Gerçi şimdi Caner'i de yılın genç oyuncusu seçip şey Rıdvan'ı ilk 11'e almamak da biraz şey.
Hadi değiştiriyoruz. Şu anda değişsin ya.
Değiştiriyoruz.
Çarpı at abi üzerine. Çarpı at Rıdvan Yılmaz olsun ya.
Rıdvan Yılmaz yazıyoruz. Rıdvan dedik. Baklava 4-4-2 yaptık çünkü kanat bulmakta zorlanınca Visca dışında. Visca'yı biraz hafif kaydırıp ikinci forvet yaptık.
Santrfor yaptık bir şeyi. Aynen. Adamın gözü yaşardı yine bu arada.
Aynen ya, niye böyle oldu bilmiyorum.
Ağlayacak.
Gustavo defansif orta saha, Atiba 8 numara İrfan Can'la birlikte ki çok da değerli performanslar.
Üzül. Atiba sağ iç, İrfan Can sol iç.
Sol iç, Bakasetas da tam forvet arkası işte.
10 numara.
Skorer.
Visca'da dolaşan forvet. İkinci gezgin forvet.
Visca istediği yere gidebilir.
Santrforumuz kimdi?
Santraforumuz tabii ki Sörloth.
Sörloth. Tabii.
Yani çok net.
Sörloth biraz daha merkez, hedef santrfor. Etrafına dolaşan bir Visca.
Sörloth da top taşıyabilen bir oyuncu bu arada sonuçta.
Tabii.
Soldan alıp yardıra yardıra inebilir. O da sağdan Visca'da yardırır.
Aynen.
Bakasetas alan açıyorlar gibi düşünebiliriz böyle. Açılıp Bakasetas tak.
Doğru.
Bakasetas var.
Güzel takım bence. Yani bak bu takımı sahaya çıkarsan bayağı şampiyonluk adayı.
Tabii canım, iç oyuncuları da sağlam.
Aynen. Yapı da uygun.
Gayet teknik 8'inde var.
Yani bekler neydi beklerimiz?
Toplu
Kayseri ile Rıdvan Yılmaz'ın temposu da var. Hücuma gidip gelme.
birbirlerine tamamlıyorlar.
Tamamlıyorlar.
Rıdvan daha, o da topla ilişkisi daha iyi olan.
Aynen.
Biraz daha orta sahalaşan.
Ama bak bu takım Caner'e de yatkın.
Kayseri daha çizgili git gel.
Rahat rahat gidip gelir. Git gel git gel orta kes.
Aynen Caner'e uygun. Caner de kadroyu zaten girmiş bir oyuncu diyebiliriz.
12. oyuncu. Caner Erkin de 12. oyuncu.
Caner Erkin'i yedirmeyiz. Çizdik üstüne ama <laughs> olsun. <laughs>
Üretemediğimiz maçlarda <laughs> Caner'le beraber orta yapacağız.
Aynen.
Ceza sahasına, bombalı ceza sahasına.
Aynen. Ver Caner'e. Eklenecek böyle hani dışarıda kaldığı için üzüldüğümüz bir oyuncu var mı?
Nwakaeme. <laughs>
O gönüllerimizin şeyi. Aslında düşündük ama 2020 yılını çok dolu dolu geçirmedi.
Nwakaeme adamdır.
Ya bir önceki 2019 yılında böyle birlikte mest ederek, mest olarak yazmıştık.
Çok seviyorum Nwakaeme'yi. Nwakaeme'siz bir 11 yapmak istemiyorum Türkiye Ligi'nde.
Ben de çok seviyorum. Vallahi Ekup ben
Benim Dallon b'Or'da da ilk 11'imde var değil mi Nwakaeme?
vardı. Senin 11'inde N'Sakala var, unutmuyorum onu.
N'Sakala var zaten. Onu hayat unutmak mümkün değil. Yani şu ana bakınca <laughs> gerçekten Allah affetsin bir seçim ama o sezon iyiydi ya.
<laughs>
Çok iyiydi.
İyiydi abi. Ya bir de sol bek, ya beklerde her zaman böyle net performanslar olmuyor.
Yani uçak gibiydi o sezon.
Takımıyla birlikte iyi iş yapan oyuncular hakkını vermek zorunda oluyorsun.
Tabii.
İlla oyuncunun çok üst düzey oyuncu olmasına gerek yok.
Nwakaeme'nin yaşıyla alakalı sıkıntılarım var ya.
O yaşta olmadı.
Çok düştü abi atletizm yani. 31-32 yaşında o kadar düşmez atletizm. Kaç yaşında şu anda Nwakaeme?
Tabii tabii. <laughs> Ya 32 evet.
32 değil mi? Yani biraz 30 biraz daha fazla gözüküyor sahada.
32 değil abi, yok.
Yani bunu tamamen şeyde olarak söylüyorum.
Emre Özcan'dan şok iddia. Nwakaeme'nin mağarası var iddiasıyla Dallon b'Or'a damga vurdu.
Yani hayır. Geçen sezon da bence düştü biraz temposu ve şimdi atletizm bak ben Nwakaeme
Geldiğinde bile tempolu değildi abi Nwakaeme.
çok değil daha. Gerçekten doğru söylüyorsun. Ama şöyle ben onu 26-27 yaşındayken izledim işte Hapoel Beersheva'da. Abi uçak gibi bir oyuncuydu öyle. Kuvvetli, tempolu, 75-80'de de böyle şey yapan. Yani öyle bir oyuncunun 31-32'sinde böyle olması biraz garip.
Emre Özcan yine Dallon b'Or'dan çıkıp Envakam aşk mektubuna çevirdi programı.
Çok seviyorum ya. Gerçekten çok seviyorum. Yani böyle bir kalite olamaz ya.
Programı kapatalım. Şimdi birazdan da Avrupa'da ödüllerimizi vereceğiz.
Yapışıyor top ayağına oğlum.
Tamam oğlum, ben de seviyorum ya.
Biraz daha skor yapsa iyi olur.
Görüşmek üzere.